Korkunç bir adam, büyük günahlar, cinayet ve şeytani düşünceleriyle başrolde Chikuhei Nakajima var. Bu adam size korkutucu, tüyler ürpertici ve baş belası gibi gelebilir. Şu resme dikkatli bir bakın. Korktunuz mu? Sinirleri tavan yapmış, şarjörleri yedi altmış beş fişeklerle dolu Subaru sürücüleri beni alnımın çatından tek kurşunla vurmadan size bir şey diyeceğim. Tüm bu söylediklerim birer şakaydı. Ama elbette onun biyografisi temiz bir sayfaya yazıldığında sayfa hala temiz kalır mı sorgulamak gerek. Subaru Anlatıyorum'un görüş alanına amblemindeki yıldızları, yüksek beygirli gürültülü arabaları, sportif tasarımı ve bendenizin yüksek hız tutkusu sayesinde girdi. Ama eski sevgilim kullandı ve bir daha geri dönmedi. Allah kahretsin beni hep yarı yolda bıraktı gibi cümleler kurarsam Subaru'ya hakaret olur.